Anne demiş, bu çocuklar sana emanet. Ben demiş belki şehit olurum.
Bana bir şey olursa dedi, maddi açıdan dedi, size dedi, benim dedi sigortam dedi yeter dedi. Cengiz böyle konuşma dedim. Ben böyle dedim, konuşmalara hiç gelemiyorum dedim.
Oğlum Cengiz 13 Mayıs'ta doğdu. Okul zamanına geldi, biz Güngören'e taşınmıştık, kiraya çıkmıştık.
Ortaokuldan sonra okuma hayatına son verdi. Çünkü o da benim gibi. Ben de böyle Mahmutpaşa'ya, Eminönü civarına çok böyle sempatizan duyardık böyle. O zamanlar hakikaten o bizim piyasa falan çok böyle cafcaflıydı böyle. Bize böyle baba işi, oradaki ortam böyle daha sıcak geldi.
Kendisi tercih etti. Ben illa benim yanımda çalışacaksın, yapacaksın diye bir şey tercihim olmadı yani. Beraber, benim dükkanım vardı Mahmutpaşa'da o zaman. İkisi de beraber, Hüseyin'le beraber yanımızda çalıştırdık.
Şimdiki çocukların böyle okuma baskısı gibi bizim ailelerimizin okuma baskısı yoktu eskiden çocukların üzerinde. O zaman herkesin çocuğu ya atölyedeydi, ya boya sandıkçıdaydı, boya sandığına çalışmaya giderdi. Böyle okuma bir arka plana düşmüştü.
Dayımın bir gün büyük oğlunun düğünü vardı. İşte Cengiz de orada arkadaşlarıyla beraberdi. Orada gördü. Daha sonra işte telefon numarasını arkadaşıma, kuzenime verdik. Bir müddet sonra konuşmaya başladık biz.
Zaten gelinimin dayısı var bu hemen evimizin karşısında. O binaya, o dayısına gidip geldiğinde bizim oğlanla bunlar anlaşıyorlar.
Askerlik zamanı gibi, askerde de işte inzibat olarak Aydın Söke'ye tayin oldu, düştü. Aydın Söke'de yaptı inzibat olarak. Askerini bitirdi. Ondan sonra geldi dedi ki sen evlenmeyeceksen ben evleneceğim dedi hatta. <laughs> Öyle bir şeyimiz de oradaydı. Ondan sonra da evlilik hayatı başladı Cengiz'e işte.
Geldiler, istediler. Çok istiyorum dedi. Annesi de işte askerden geldikten sonra tamam oğlum falan dedi. Herkes hoş karşıladı. Kimse itiraz etmedi. Çünkü bizim beraberliğimizde sakınca görecek bir durum yoktu.
Evlenmeden önce tanıdığım gibi bir insan çıktı. Hiç yanılgıya uğramadım. Yanıltmadı yani beni. İyi ki de evlenmişim. İzin günlerinde yemek yapmak Cengiz'dendi. Cengiz'in bir de artı bir el lezzeti vardı. Mesela melemen olsun, et yemeklerini olsun, tost özellikle. Mesela oğluma ben tost yapıyorum. Anne diyor, senin yaptığın tost babamın tostunu tutmuyor diyor. Son zamanlarda çok büyük bir durgunluk oldu. Hatta dedim ki Cengiz sen çok duruldun dedim. Rahatsız mısın? Bir şey mi var falan dedim. Yo dedi, bir şeyim yok dedi. Daha böyle sessizleşti. 15 Temmuz günü. Kahvaltıyı yaptıktan sonra ben yolculadım. Çok fazla yemedim dedim. İştahım yok dedi. Sonra işte hazırlandı. İşe uğurladım. Gün içerisinde de telefonlaştık. Akşamına oldu. Geldi. Dedi ki şey dedi, Çiğdem dedi, köprüleri kapatmışlar dedi. Ne oluyor falan dedi. Tabii o sırada Kısıklı falan da karışmış bayağı, hani gidenler olmuş.
Allah Allah dedim ya. Asker dedim köprüde ne iş olur ya? Asker köprüyü niye kapatır dedim. Polisi var. Özel harekatı var bu memleketin. Polis, asker niye gelsin? Bir bakayım dedim. Telefonunu aldım elime. Öyle bakar bakmaz asker köprüyü kapatır, asker renkli askerleri resimde görüp bir de tankları da görünce dedim ki vallahi bu darbe teşebbüsü. İçime öyle doğdu o an. Yerimizde duramıyoruz böyle. Nasıl olur bu vatan haini, nasıl olur? Ya bu ümmet parçalanacak. Türkiye ümmetin kalesi. Cumhurbaşkanımızdan haber yok. Bir kaosun içine doğru gidiyoruz böyle. Telefon trafiği falan.
Büyük oğlum bana aradı, baba dedi, darbe oluyor galiba dedi.
Ne darbesi dedi. Vallahi dedim darbe var. Böyle böyle hadi ya dedi.
Anladım ki dedim orada darbe değil galiba, darbe olmaz ya dedim. Burada bomba var galiba, bomba araştırıyorlar falan diye. Sonra zaman geçip şey yaptıktan sonra anladım ki darbe.
O sıra öyle bir telefon konusu kapattık. İşte kalkışma falan derken Cengiz kardeşim de şeydim de koltukta uzanıyordu böyle gelmişti. Ben de yanına çıktım buraya.
Cengiz dedi, bak dedi köprüleri kapatmışlar dedi. Bu Fethullah Gülen işleri falan herhalde dedi.
Ülke dedim yerli belki 100 sene geriye gitti. Mahvoldu bu ülke dedim. Yarın dedim iş güç ne iş gücü vatana iç savaşa doğru gidiyoruz ya. Öldürün onları böyle konuşuyoruz Cengiz'le. Ne yaparım ne ederim baktım sokaklara çıktım böyle balkondan bakıyorum. Çıkan var mı ne yapıyor millet?
Herkes diyor ki biz çıkıyoruz, biz Kısıklı'ya gidiyoruz. O diyor biz şuraya gidiyoruz. O diyor biz havaalanına gidiyoruz. Geldim Cengiz'in yanına. Cengiz dedim, ben dedim Allah için, ümmet için, Resulullah için dedim dışarı çıkıyorum. Abi dedi ben de geliyorum dedi.
Aşağı indi Hüseyin abi. Çok geçmeden 10-15 dakika geçti. Cengiz dedim hazırlanıyor Cengiz. Cengiz nereye gidiyorsun dedim. Biz köprüye gidiyoruz dedi. Küplüce'ye gidiyoruz dedi. Ben sanki vedalaşıyormuşum gibi sarıldım, öptüm Cengiz'i. Yani sanki bir şeylerin olacağının farkındaymışım gibi.
Çıktık sokağa ama niyetimiz Kısıklı'ya gitmek. Kısıklı'ya gideceğiz. Hiç köprüye gideceğimiz aklımızın ucundan yok. Biz dedim Kısıklı'ya gidelim.
Dedim ki bunlar uzaklaşmazlar zaten dedim. Terliklerini giyip de köprüye gitmez zaten dedim ama hani biz tedirgin olmayalım diye.
Küplüce'ye geldik. Merkeze. İçimden diyorum ki ya bir taksi çevirebilsem de diyorum Kısıklı'ya kadar yürümesek diyorum. Ondan sonra taksi de bulamıyoruz. Kimseler yok.
Aradık, ettik, neredesiniz? Biz Beylerbeyi'ndeyiz dedi. Cengiz dedim bak çok karışıkmış orası dedim. Bir şey olmasın dedim. Aman dikkat edin dedim. Hatta dedim geri gelin dedim. Bir şey olur falan. Yok yok dedi, bir şey olmaz dedi.
Tam mezarlığının, Küplüce mezarlığında önünde ben tekrar babamı aradım. Cengiz de benim 3-5 metre önümden gidiyor. Baba dedim biz dedim böyle böyle gidiyoruz.
Ama gidin, fazla yanaşmayın dedim. Çatışma matışma olursa bir şey olmasın yani. Gidin dedim. Memleketimiz için, milletimiz için, vatanımız için gidin. Ben de olsam giderim dedim. Ben çünkü orada sabaha kadar bekledim.
Ben babamla kapatırken kapatmaya kalmadan Cengiz topukladı. Cengiz uçtu. Ya Cengiz'e daha yetişemiyorum.
Cengiz o kadar hızlı bir şekilde yürümüş ki bir ara Hüseyin abi kaybetmiş Cengiz'i o kalabalıkta.
Cengiz orada bağırıyorum Cengiz'e. Cengiz dur, Cengiz dur diye bağırıyorum. Cengiz hiç beni dinlemedi. Dikine dikine gitti böyle. Ondan sonra Cengiz'i köprünün üstüne yakaladım. Cengiz dedim bak benden ayrılma.
3-5 kişi kaldılar burada. Korkuyorlar. Bakın yine ateş ediyorlar.
Oraya gittik ama Cengiz de şokta, ben de şoktayım böyle. Olayları böyle izliyoruz böyle. Şoktayız böyle. Ön taraf böyle kurşunlar, sesler, feryatlar, vurulanlar. Vurulanlara yardım ettik. Çoğu da zaten ayaktan vurulanlardı.
Saat 2 gibiydi en son aradık, açmadı telefonu. Hüseyin abi aradım, o da açmadı telefonu.
Bir güm sesi geldi böyle Toma'dan. Ondan sonra o güm sesiyle benim önümdekiler eğilince ben de gayri ihtiyar eğildim. Cengiz de tam benim kardeşim arkamdaydı. Tam benim arkamdaydı. Ben önündeyim, Cengiz benim tam arkamda. Önümdekiler eğilince ben de onlar eğiliyor ya, gayri ihtiyar ben de eğildim. Eğildim ama kulağımın dibinden böyle kurşun böyle ciu diye böyle mermi sesi böyle geçti. Ya bu dedim bu resmen, bu dedim kurşundu vallahi dedim. Der demez içime bir ateş düştü. Dedim eyvah dedim. Cengiz dedim böyle. Aklıma hemen Cengiz geldi. Cengiz tabi baktım yerde yatıyor. Ondan sonra Cengiz böyle bir abi dedi. Ondan sonra gözler kaydı gitti.
Eltim Züleyha balkonda oturuyordu. Onun yüksek sesine fırladım ben odadan. Ne oldu Züleyha dedim. Bir şey yok dedi. Çekti gitti. Ben tabii ki tekrar Hüseyin abi aradım. Hüseyin abi dedi ki bir şey yok dedi. Kolundan vuruldu dedi. Biz numuneye gidiyoruz dedi. Numuneye gittik. Çok karışıktı oralar. Anlatılacak gibi değil.
Sedye yok. Ameliyatlar yerde yapılıyor.
Bir yandan kanları böyle çek pasla süpürüyorlar. İnsanlara müdahale ediyorlar. O sürede ses uçakları, ses bombaları atılıyor. Hastaneyi bombalayacaklar, kaçalım falan diyorlar. Umurumda bile değil ki.
5 sıraları falandı işte. Dedim artık bu hastaneden ümit kesildi. Bu hastanede yok dedim bu. Morka bakalım Cengiz'e. Yok dedim, öldü o zaman dedim. Şehit oldu.
Sonra şeye indim ameliyathanenin kapısına.
Dedi ki Hüseyin abi benim içimde bir his var, ben burada bekleyeceğim dedi. Ben hastanenin diğer kısımlarını ararken bölümlerinde Cengiz'i, o oradan hiç ayrılmadı. Dedim ki bu burada çıkacak galiba Hüseyin abi dedi. Burası ameliyathane dedi. Burada bekleyeyim ben dedi. Bekledi bekledi. Hakikaten Cengiz oradan çıktı. Sonra içeriden Allah razı olsun doktorun birisi dedi ki işte tarif ettik. İşte şu şu simasında omuzundan vuruldu. Kırmızı tişört vardı üstünde falan diye derken içeride birisi var, ona tarif ettiniz dedi.
Ama dedi onun durumu dedi çok kritik dedi. Nasıl yani dedim. Kolundan vurulan bir insan nasıl kritik olabilir ki dedim. Yok dedim ya siz yanılıyorsunuzdur dedim. Yani ben dedi söyleyeyim de dedi bilin dedi. Ben hala kendimi telkin ediyorum ki kolundan vurulan insan ne kadar şey olabilir falan diye. İşin içeriğini bilmiyoruz. Kolundan vurulmamış ki. Göğsünden vurulmuş.
Ondan sonra Cengiz'i Siyah Merse'ye, Haydarpaşa Numune'den Siyah Merse'ye sevk ettiler. Ambulansa getirdiler. İçeri aldılar. Tabii o sırada ben beklerken Cengiz'den kaçar oldum artık kardeşimden. Görmeye dayanamıyorum böyle.
Telefon çaldı. Ben mutfakta bulaşık yıkıyordum. Babası açınca dedi ki ne oldu dedi. Dedim herhalde bir şey oldu dedim. Birden koştum odaya. Dedi ki dur ben sana vereyim dedi. Dedi ne oldu dedim. Dedi ki anne dedi kalp krizi geçirdi dedi.
Biz de kalp krizi geçirdi diyerek kalktık günü geldik buraya. Geldiğim günü o günü öğrendim burada yara vurulduğunu. Hastaneye gittim gördüm. Vaziyeti gördüm yoğun bakımda zaten bitkisel hayata girmiş.
Gittim tabii böyle upuzun bir koridor Seymersek'te. Ya girdim sağıma bakıyorum. Herkesin gözü açık bakıyor soluma. Ay bir de görünce hiç bir ışık yok. Tabii o an çok bağırdım. 10 gün böyle hep selaların verilmesi. 10 gün böyle giden büyük bir şoka girdik yani. Çok zor günler geçirdik.
Bu 19 gün içinde ben hemen hemen her gün gittim. Zemzem suları falan götürüyordum şifa olsun diye. İşte doktora diyordum ki ağzına dokundursam olur mu? Hep bir umut.
Ya elinden tuttum, gözüne baktım, yüzüne baktım. Ya ben geldim dedim ki, bunda bir ışık yok dedim. Rabbim bunun suyunu buradan kesmiş dedim ya.
O olayın sabahında Cengiz şehit olsaydı bizim için daha büyük bir yıkım olacaktı. Olayın sıcak sıcağına. 19 süre gün içinde zaten Mevla bizi kardeşime hazırladı. 19. günün sabahı doktor bana telefon etti. Dedi ki kardeşim dedi böyle böyle dedi, gel dedi. Dedim ne oldu dedim. Kötüleşti mi dedim. Gel ha dedi, ağırlaştı dedi bayağı dedi. Odasına çıktım, yoğun bakım odasına. Dedi ki girme dedi doktor. Yoğun bakım doktoru. Şu an dedi kalp masajı yapıyorlar. Geri döndürmeye çalışıyorlar ama dedi zor dedi, çok zor dedi.
Annem dedi ki Çiğdem dedi, Cengiz dedi kaybettik dedi. Nasıl yani dedim, hani hastanede dedim bir şey yok diyorlar dedim. Kızım dedi Cengiz dedi şehit oldu dedi. O sırada tabii ki ben çok kötü oldum. Ya, olmamak mümkün değil. Sonuçta eşini kaybediyorsun.
Ben o yavrumu öyle gördüğüm zaman hep dedim ki, Rabbim bana hayırlı hangi tarafsa o taraf et dedim. Ya ben yavrumun hiç kimseyi tanımaz bir haldeyken yataklık olmasından yine dedim Rabbim sana sığınırım dedim. Öyle daha da çok ezilirdim.
Büyük oğlum mesela annem diyor, ben babamı çok özledim diyor. Oğlum ben de çok özledim diyorum. Baban için sadece yapacağımız tek şey dua etmek. O bizim yanımızda. Cengiz ölmedi. Şehitler ölmez.
O küçücük oğlu resimlerinde hala baba baba diyor resimlerini görünce. Daha 2 yaşında insan eziliyor yani. Kolay değil.
En çok da şeye üzülüyorum ki 2 yaşındaki oğluyla çok fazla vakit geçiremedi. Çocuklarına çok düşkündü. İşten gelirdi yorgun argın, alırdı kucağına, bırakmak istemezdi bir türlü.
Anne ben 2 oğlum var bir de kızım olacak. Oğlum yeter bu çocuklarla ben bak kafam almıyor, yapma böyle. Yok anne alır alır. Öyle derdi. Şimdi hep bıraktı gitti.
Açıkçası ben onu çok seviyordum. Yani Cengiz'i ben anlatamam. O kadar çok seviyordum ki.
İnsan işte özlüyorsun ya. Özlüyorsun. Özlüyorsun.
Hayat devam ediyor. Tabii ki yapılacak bir şey yok. Rabbim verdi, Rabbim aldı. Tabii herkesin gideceği yer. Bugünümüze hamdolsun. Gene gururluyuz yavrumla yani. Devletimizden de, milletimizden de, herkesten Allah razı olsun.
Morgun kapısının önüne çöktüm. Ağlıyorum böyle. Adam birisi geldi. Kafama dikildi. Dedi ki evladım dedi, kendine mi ağlıyorsun dedi, kardeşine mi ağlıyorsun dedi. Ben de şöyle bir baktım. Ne diyor bu dedim ya. Ondan sonra o kelimeyi ben 2-3 gün sonra o sözü algıladım. Dedim ki ağlayacaksan kendine ağla dedi. Hakikaten ağlayacaksan ben kendime ağlayayım. O zaten Mevla onu şehitlik mertebesine verdi, o kurtardı kendini Allah'ın izniyle.
Ben evladımın yerinde olmak isterdim yani. Ben şehit olmak isterdim. Vatan uğruna her şeyi yaparım abi ya. Canım feda olsun.
Tabii ki millet olmayınca devlet olmaz, devlet olmayınca da millet olmaz. Yani güzel şey bunlar. Öyle hainlere karşı milletimizin duyarlı olmasına gayet tabii ki memnunuz yani. Tek benim çocuğum da değil bu tabii ki, bütün herkes için diyorum.
Komşumuz bana göndermeseydin, niye gittiler diye cevap verdi sorduğu zaman ben onun buna cevabım yani çok acı oldu. Dedim ki senin namusun varsa namusu korumaya gittiler. Ama sen de bu namusun olsaydı sen bunu söylemezsin. Söylemezdin dedim arkadaşımıza da yani.
15 Temmuz gecesi Cengiz ve Cengiz gibiler bu kadar insan gitmeseydi sonumuz çok farklı olacağını zaten biliyoruz. Biz şehit verdik ama sonuçta eşimle ben gurur duyuyorum.
Hiç unutmuyorum. Camimizin hocası dedi ki, ya dedi bırakın dedi ya biz kendimizi ağlayalım dedi. Ben de o çocuğun yerinde olmak isterdim dedi. Tabutun olmak içinde olmak istedim dedi ya dedi. Bir de o kelimeyi de hiç unutamıyorum. O ne güzeldi bir cenaze namazı dedi ya dedi. İşte insana bunlar teselli oluyor. İçimizi rahatlatan, içini insanı rahatlatan bir de şehitlik, yani şehitlik mertebesi. Biz onlara zaten ben ona bu kelimeyi kullanmak istemiyorum. Günaha giriyorum çünkü. Ölü demeyiniz diyor Ali İmran suresi Cenab-ı Mevla. Onun için onlar ölü değil. Onlar Allah katında rızıklandırılıyor.